Herkese merhaba. Shirohime ve Raisei olarak bugün hiç kimsenin daha önce yapmadığı tamamen orijinal yeni bir içerikle karşınızdayız.
Evet, merhaba. Bugün manga kargo açılışı yapacağız.
Evet, tamamıyla orijinal, bu dünyada ilk defa bizden çıkan kutu açılışı konseptleriyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bıçağımız.
Evet. O kargo açma bıçağımız bizim, evet.
Böyle, aynen, genelde başka bir şey için kullanmıyoruz.
<laughs> He?
O zaman yavaştan açalım. Gerekli şeylerden sipariş verdik. İlk defa gerekli şeylerden sipariş verdik kendi sitesinden.
Evet.
Ve paketleme pek hoşumuza gitmedi şu an için. Bayağı bir şey almıştık. Ama
Bakalım belki içine pat pat koymuşlardır o zaman.
koymuşlar zaten pat pat da
Hı hı. Ve kutu oldu mu daha bir şık duruyor.
kutu oldu mu daha güzel oluyor da artık mangalar her kitap dağıtımcı mı ne diyeyim, yayın evi değil onlara, ne deniyor onlara? Kitap satan mağazada, parakende kitap satan her mağazada bulunmuyor.
Evet.
Niyeyse bu arada. Önce Netflix ve Kitap Yurdu'ndan çok alırdık.
Evet.
Onlarda bulunmuyor. O zaman BKM'de çok var ama gerekli şeylerdeki aradığımız her şeyi bulamamıştık.
BKM'de çok var bu aralar.
Buna bıçak gerekecek mi ilk başta?
Evet. <laughs>
Evet, bıçağı bırakıp yırtma faslına geçtik. Hangi mangaları aldığımızı da
Açtıkça göreceğiz.
açtıkça göreceksiniz. Şunu şöyle şöyle. Ulan.
Ay ama. <laughs>
Kendimi bıçakla sakatlamadan önce canlı yayın falan olsa da kaza olsa komik olur.
Evet.
Şunu şuradan şöyle verelim.
Aa, içinde kutusu var galiba.
Ben kutu göremiyorum. Manganın kendisi o direkt ya.
Aa, ben uzaktan bakıyorum ya şu an.
Pat. Bunlara pat pat mı deniyor?
Bilmiyorum ki pat pat denileceğini duydum.
Ben patlatmayı sevdiğim için ismiyle hiç ilgilenmedim. Bunu sevenler varsa yorumlara yazsın diyeceğim de bize
Gönderin. <laughs> Çekiliş yapıyoruz.
pek yorum yapan yok.
Evet.
Boşuna şey yapmayayım sanki böyle beklenti.
Hı hı.
<laughs> Dalga geçmesinler. Sanki çok yorum yapan var da yorumlara yazsın demesinler. İlk defa vücudumuzun bir parçası. <laughs> Kendimi göstermiyorum ama kollarım gözüküyor değil mi?
<laughs>
Başka bir şey gözükmüyor.
Evet, kolların gözüküyor.
Kollarımdan beni tanımayın lütfen. Tanısanız da çok sıkıntı değil gerçi. Nasıl açacağız ya?
Diğer tarafını da açsana.
Öyle yapalım.
Ha, oraya da bir tane.
Aynen. Çok çok önem gelmeden şey yapmaya çalışıyorum.
İşte kutu olsa böyle dertlerimiz olmayacak. Direkt açacağız, böyle daha artistik olacaktı.
Aynen. Neyse şuradan teker teker çıkarayım o zaman arada.
Evet.
İlk olarak hangi manga üzerinden tanıyanlar olmuş olabilir? Ben tanıdım. Sen de tanıdın mı?
Ben de tanıdım.
Hayvanlı bir şey.
Evet.
Evet.
<laughs>
Gözüküyor mu bu açıdan güzel?
Evet. Ay, hayır, biraz aşağı indirmen gerekiyor.
Yıldız aşağı indireyim.
Evet.
Bu.
Evet bu.
Yıldız Bekçisi Köpek. O
Bunu ben çok istiyordum. Önceki kitap siparişimizde BKM'de yoktu. Bitmişti.
yoktu. Pumpunu falan söylerken Gangsta'yı söylemiştik bir de.
Evet.
Aslında biz o kadar bu arada aşırı manga okuyan insanlar değiliz. Ben zaten Artık izleyenler biliyordur, anime kültürüyle daha önceden beri geçmişi olan benim. Çok manga da okudum da anime izlemeyi daha çok severim.
Hı hı.
Mangalardan kendime spoiler yedirmeyi sevmiyorum. Özellikle. Kesinlikle animesi gelmeyeceğini düşündüğüm bir şey varsa mangayı okurum.
Evet.
Bunun da geleceğini <laughs> düşünmüyorum. Yıldız Bekçisi Köpek. Çok güzel gözüküyor. Bayağı farklı bir şeymiş.
Evet.
Geniş bir
Evet, kitabı azıcık aşağıda tutarsan. Heh, tamam.
bu şekilde mi? Tam böyle gözüküyor mu?
Evet, bu şekilde. Böyle çok güzel gözüküyor.
Boyut olarak geniş. İlk mangamız Yıldız Bekçisi Köpek. Orijinali ne acaba? Hoshimamaru Inu. Yıldız Koruyan Köpek. Aynı şey oluyor işte. Tamam mı?
Tamam.
Böyle mi koyayım?
Heh, öyle koy. Bıçağı alabilir miyim artık?
Hayır.
<laughs>
Bıçakla işimiz yok. İkinci olarak
Evet. Ta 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 tam.
niye sıralı koymadım kardeş?
Ne geliyor?
Aynı seriden olan şeyleri böyle teker teker vereceğim.
Koy dizelim üst üste.
Şu an gözüküyor mu? Spoiler olma.
Gözüküyor.
Hayır, spoiler oldu. Ha, şimdi bunları sırasıyla tanıtacağım bir saniye verirseniz. Jujutsu Kaisen.
Evet.
Geçen filmine de gitmiştik. Shirohime çok beğendi tarzını.
Filmden sonra evet.
İlk öncelikle Jujutsu Kaisen Zero. Japonya'da Zero derler değil. Zero normalde biliyorum da.
Hı hı.
İlk cildi. Birden önceki önceye anlatan one shot. Sinema filmini anlatan cildi. Buradaki ana karakterimizle. Yukarı kaldırma eğiliminde oluyorum da kameranın açısından olmuyor sanırım.
Evet. <laughs> Evet.
Neydi karakterimizin adı? Okkotsu Yuta. Ben de bir an unuttum da.
Yuta evet.
Yuta. Geçiyorum o zaman.
Evet.
Onun devamına.
Diğeri.
Jujutsu Kaisen 1. cilt.
Oo.
Yeni ana karakterimiz. Sen bunu animede tanırsın.
Evet.
Tanıyacaksın yani.
Tanıyacağım. Daha bilmiyorum.
Uzatmıyorum. Jujutsu Kaisen 2. cilt. 3. cilt. <laughs>
<laughs> Ters tutuyorsun. <laughs>
<laughs> Heyecan etkisi yapayım dedim, olmadı.
Bu evet.
Jujutsu Kaisen 2.
<laughs>
cilt ve az önce gösterdiğim Jujutsu Kaisen 3. cilt.
Üçüncü. Bayağı güzelmiş bunların estetiği evet.
Kapak tasarımları evet güzel. Bunu da geçtik. Ondan sonra yine artık insanlar görüyor, yapacak bir şey yok. One Punch Man. Yine yüksek oldu sanırım.
Aa. Ben bunun başta animesini o kadar beğenmemiştim ilk birkaç bölüm.
Evet.
Sonra izledikçe hoşuma gitmeye başladı.
Sen ilk başta ben anlatınca evet ilgini çekmemişti. Hatta Netflix'te çok izleyesin gelmemişti.
Evet. Evet evet. İlk bir iki bölümde de böyle şey çok hoşuma gitmedi benim. Sonrasında daha.
Ama evet eğlenceli bir seri.
Evet eğlenceli.
Geyik yani, çok ciddi alacak bir şey yok.
Hı hı.
Sonra evet çizimleri bayağı iyidir manga.
Bunun da mangaları güzel. Hı. Ben şey bu anime sektörüne ve mangalara yeni yeni alıştığım için pek bunları mağazada gidip elimde görmedim yani hiç görmedim bunları.
Evet doğrudur.
Bazı mangaları işte arada böyle denk geldim mi baktığım oldu da. Evet, One Punch Man.
One Punch Man ikinci cilt Genos'un oldu. Genos'u da severiz.
Hı hı.
Ve üçüncü cilt bunların kapak şey aynıymış. Sonic. Hatırlıyor musun Sonic'i? Ninja.
Evet, hatırlıyorum.
Saitama'nın peşinden giden, sürekli onu dövmek, ondan intikam almaya çalışan ama sürekli dayak yiyen.
Evet.
Evet, One Punch Man'ı 3 cilt aldık diye hatırlıyorum. Yo, 4 cilt almışız.
Oo.
Ne aldım zaten? Bunun kapağını çok seviyorum ben.
Hmm.
Neydi bu? Bank'tı sanırım. Bir Japon dövüş sanatlarını kullanan klasik tarzda bir güzel gözüküyor mu?
Evet.
Şöyle.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Bu kapak çok güzel. Bu kapağı çok beğendim. 3 pek beğenmedim Sonic'in olduğunu ama o çok güzel. Arkadaki Saitama'nın duruşunu.
<laughs>
Evet, hala devam ediyoruz. İleride yine okumak için çocukluktan kalan nostaljiyle bayıldığım, çok bayılmam aslında. Niye bayıldım değil mi?
Hı.
Severim ama. Dragon Ball. 1 ve 2 cildin ortak basımı.
Oo.
Bunu ileride artık çoluk çocuk falan olursa onlar da okur diye düşündüm.
Evet.
Dragon Ball aslında şu anki günümüze bakarsak pek filtreli bir seri değil çocuklar için yani içinde böyle hafiften <laughs> kısmen çocuklar için uygun olmayacak şeyler var böyle.
Hı hı.
Ama olsun, ben çok çok çocukları filtrelemeyi sevmem.
Hı hı. <laughs> Evet.
Sen bu konuda benimle aynı düşünmüyorsun diye. Ben biraz daha küçük yaştan bazı şeylere, yani her şey değil tabii ki de. Hani bizim zamanımızda bu kadar steril değildi ya bazı şeyler, çizgi filmler bilmem ne.
Evet. Evet.
Bu kadar değildi yani. Daha böyle içerikli işte animelerde falan olsun. Kan da oluyordu bazen, bir şey de oluyordu izlerken.
Hı hı.
Ben buna biraz daha yer verilmesini gerektiğini düşünüyorum ya. Yani o kadar aşırı çocukları koruma şeyine girmeyi sevmiyorum.
Hı. Ben belli oranda o korumanın olması gerektiğini düşünüyorum.
Belli oranda zaten olmalı. Ama hiç böyle görmeden böyle çok işte dediğim gibi steril yetiştirilmeyi de sevmiyorum. Evet, Dragon Ball çizimlerine biraz içlerini <laughs> göstermedi.
Ben steril yetiştirilmeyi biraz seviyorum galiba ama. Hmm.
İçlerini hiç göstermek aklımıza gelmedi ama bayağı güzel.
Evet. Bir okurum önce ben. <laughs>
Ve bir başka, biz bunu tek cilt olarak aldık. Koleksiyon yapmayı düşünüyoruz. Tek cilt mi almıştım sanırım. Tokyo Ghoul. Tokyo Ghoul.
Hmm.
Gul, gül diye, gul diye çevirmişler Türkçe. Bu nasıl okunuyor? Gul diye değil mi?
Ghoul, evet.
Tokyo Ghoul. Animesi pek beğenilmez mangadan çok ayrıldığı için. Ben animeyi aslında hem çok abartılır animesi, nasıl diyeyim, çok popülerdir.
Hmm.
Hem de mangayı okuyanlar animesini hiç sevmezler.
Evet, ben de duydum onu.
Yani puanı falan yüksektir ama çok popüler.
Ha. Hı hı.
Ben aslında animeye o kadar, nasıl diyeyim? Bence o kadar kötü değil ama neden o kadar bir sıkıntı yok değil mi?
Hayır, sıkıntı yok.
<laughs> Neden o kadar popüler olduğunu da anlamıyorum.
Ha.
Mangayı bir zaten ikinci sezonu falan hiç izlemedim. Re serisini hiç izlemedim. Mangayı toplamayı düşünüyoruz yani sen de seversen bakacağız ilk cildine.
Evet. Evet.
Ben de manga olarak da okuyacağım.
Bir deneme amaçlı aldık.
Aynen. Muhtemelen toplarız.
Aa, bu da bir dakika, buna bir içeriğine bakmam lazım.
Hani?
Evet, Light Novel. İlk defa Türkçe bir Light Novel. Bleach'in Light Novel'lerini almıştım İngilizce, biliyorsun.
Hmm. Benim bundan haberim var mıydı ya?
Senin bundan haberin yok. Söyle, yani bahsettim de hatırlamıyor olabilirsin.
Evet. Evet.
Vampir Avcısı değil, Light Novel olarak.
Oo, vampir severim.
Evet.
<chuckles>
Light Novel görünce şey yapamadım. Manga olarak da estetik olarak zaten çizimleri falan güzel. Filmi de var bunun.
Hı hı.
Hiç okumadım, şey yapmadım da. Light Novel'i Türkçe bastıklarını görünce hoşuma gitti. Bleach'ini almıştım ya şeyde.
Evet.
Can't Fear Your Own World. Kendi dünyadan korkamazsın serisiydi sanırım. 3 cilt Light Novel.
Onu biz ailemizin evinde mi bıraktık?
Evet, oradayken <laughs> aldım ailemizin.
<chuckles> Hı hı.
Burada değilken diyelim kısaca. Kendi evimizde değilken almıştım.
Yani buraya getirmedik.
Getirmedim. Yok, onları getirmedim.
Değil mi onu?
Sonra ayarlayacağız. Neyse, Light Novel olarak aldım. İçinde hiç mi çizim yok Light Novel'lerde? Ha, ara ara bir çok az koymuşlar.
Hmm,
Birkaç çizim oluyor. Bu roman yani bir bakıma. Light Novel'i biliyorsunuzdur.
anladım. Kapağı güzel.
Daha hafif anime tarzında roman.
Evet evet.
Manga tarzında diyelim.
Hı hı.
Son olarak benim bu şeyde bayağı karışık koydum ama en çok bayağı da almışız bir şey.
Evet.
En çok heyecanlandığım çünkü neydi bu? Punpun'un yazarının adını unuttum.
<chuckles>
Punpun'un ismine baksana oradan diyeceğim de.
Oradan da bakabiliriz şimdi.
Ha, buradan da bak.
<laughs>
<laughs> Kafa gidiyor. Inio Asano'nun yeni bir mangasını, tek cilt bir mangasını bastı gerekli şeyler. Nijigahara Holograph. Tam ne anlama geldiğini bilmiyorum. Niji renklerle alakalı bir şey de. Neyse, anlamına girmeye gerek yok. Nijigahara Holograph adlı tek volümlük, tek ciltlik bir mangasını aldık.
Evet.
Ben tarzını çok seviyorum. Punpun'u da bayılarak okuyorum zaten, biliyorsun.
Evet. Ben de bitireceğim. Yakında videosu gelir Punpun'un.
Evet, ikinci cildi de konuşacağız onu. Ben gerçi hepsi heyecanlandırıyor da şu an hikaye olarak en merak ettiğim bu açıkçası.
Hmm.
Çünkü çok ilginç hikaye, sıradan olan, yani doğaüstü şeylere girmeden, bunda giriyor sanırım da pek doğaüstü şeye girmeden çok ilginç hikayeler anlatabiliyor.
Evet.
Böyle sert, tonu sert ve düşündüren hikayeler anlatabiliyor.
Evet.
Ondan dolayı keşke şunu da çekseydim. Aa, gerçi içinden alıyordum değil mi?
Evet. <chuckles>
Nijigahara Holograph'ı da şöyle şu tarafa vereyim.
Ben alabilirim.
Okuyacağız yakında. Bunların hepsini konuşur muyuz? <laughs> Yani fırsat buldukça bunları da konuşabiliriz. Manga Tokyo Ghoul falan biraz geçmişte kaldı ama yok, konuşabilir.
Konuşuruz evet.
Bir şey olmaz.
Olsun konuşalım.
Evet, öyle. Bütün serileri gösterdik. Sen şu an için en çok hangisine heyecanlısın? Sendenmiş.
Yıldız Bekçisi Köpek için.
Yıldız Bekçi. Sen biraz daha aynen böyle çocuksu demeyelim de ne diyelim?
Çünkü bir süredir bekliyorum onu.
Yumuşak tonda şeyleri de seversin.
Evet.
Daha iç ısıtıcı şey olan.
İçinde gösterelim. Hmm.
Bakacağız, bu biraz şeymiş de hüzünlü bir hikaye olarak da tasvir ediliyor, söyleniyor.
Evet.
Bakacağız.
Bakalım.
Öyle. Hepsi ne şöyle koyayım mı?
Gözüküyorlar mı şu an sen orada?
Gözüküyorlar, gözüküyorlar.
Kamera arkasındaki yönetmenimiz Shirohime.
Evet, yönetmenlik yaptım. Azıcık daha düzeltir misin One Punch Man'leri?
Azıcık daha düzelteyim. Düzeltebildim mi? Vampir Avcısı D. Tokyo Ghoul. Yani neyse işte.
Evet, işte bunları aldık. <laughs>
<laughs> Aynen, çok dizmeye de gerek yok. Biz bu konularda acemiyiz, böyle kitap açmaymış, manga şeymiş bilmem ne.
Bu içerik, evet.
Öyle kutu açılışı videosunu, kargo açılışı, manga paketi açma videosunu da böylece tamamlayalım. Arada yine eğer ilgi görürse, beğenilirse veya canımız isterse, biz zaten biraz keyfimize göre de yapıyoruz.
Evet.
Bu tarz videolarda atabiliriz alırsak. Daha bir süre almayız bence, bayağı aldık <laughs> zaten.
Evet. Bir süre, evet, bunları okuyup bitirip bunların videolarını paylaşıp
Bunları bir okuyalım, şey yapalım. Ona göre konuşuruz.
evet.
Öyle o zaman.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, bu sefer bizi gerçekten izlediniz.
<laughs>
Her ne kadar sadece benim kargo açmam üzerine ve ellerimi gören bir video olsa da.
Alsın.
Öyle o zaman kapatalım Shirohime. Hoşça kalın.
Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.